Baba. Onun ışığıyla aydınlanır, onun ayak izleriyle yürürsün. Sırtını dayadığın bir ağaç, kolunu yasladığın güçlü bir dayanak. Onun gövdesinde hayatın endişelerini, tüm yorgunluğunu bir kenara bırakırsın. Hayatın zorluklarını göğsünde yumuşatır, seni güvenle sarmalar. Her fırtınada evde onunla olacağını bilirsin. Sevgisi seni sarar ve cesaretlendirir. Onun sağlam omuzları senin için her zaman güç kaynağıdır. Tam kırk bir yıldır aynı ilham ve özveriyle her bir ürünümüzde onların sevgisini ve sıcaklığını sunuyoruz. Binbir emek ve fedakarlıklarıyla bizi bugünlere getiren, ilham kaynağımız olan tüm babalarımızın Babalar Günü kutlu olsun.